Yıl 628 Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında Kabe'yi tavaf ettiğini, Kabe'nin anahtarını teslim aldığını ve saçını tıraş ettiğini görüyor. Hemen sahabe efendilerimizin yanına gidiyor sabah namazından sonra rüyasını anlatıyor. Sahabe Efendimiz bu bir işaret mi ya Resulallah? Artık yetmez mi? Gidelim umre yapalım derler ve beraberce hazırlanırlar. Hazırlık başlar. Yanlarına sadece kendilerini korumak için, vahşi hayvanlardan korumak için silahlar alırlar. Ama onun dışında herhangi bir savaş silahı almazlar. Gelirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istihbarat almış, Mekke müşrikleri hazırlanmış, Kabe'ye sokmayacaklardır Peygamber Efendimiz'i. Peygamber Efendimiz de işte ordusuyla beraber, 1400 kişilik ordusuyla beraber burada konaklıyor ve Hazreti Osman'ı elçi olarak gönderiyor. Bizim niyetimiz savaşmak değil, bizim niyetimiz Kabe'yi tavaf edip gitmek, umre yapmaktır. Hazreti Osman gider, gecikir, gelmesi gecikince Aleyhisselatü Vesselam hemen biat alır. Rıdvan biatının o Kur'an'da Fetih Suresi 18. ayette anlatılan Allah onlardan razı olmuştur. Onların kalplerini bilmiştir. Allah onların üstüne sekinet indirmiştir dediği mesele tam da burada gerçekleşiyor. Fetih Suresi 18. ayette bu konu anlatılır. Peygamber Efendimiz sağ elini uzatır. 14.000 sahabe getirir, üstüne elini koyar. Allah Resulüne söz verecek, söz verirler. Ondan sonrası en sonda da o kadar yorulur ki Hazreti Ömer alttan onun elini destekler. Ve en sondaki bu benim elimdir, bu Osman'ın elidir, onun yerine de biat edelim diyor. Hatta sahabe Efendimiz diyor ki biz o kadar Osman'ın yerinde olmak isterdik ki Allah Resulü onun yerine biat aldı. Ama Hazreti Osman için ayrıca şöyle bir durum da var. Hazreti Osman giderken sahabe Efendimiz diyor ki ne mutlu Osman'a, bizden önce Kabe'yi görecek diyor. Ondan sonra Allah Resulü de diyor ki benim tanıdığım Osman'sa asla öyle bir şey yapmaz. Ben görmeden Kabe'yi görmez diyor. Ve hakikaten öyle oluyor. Hazreti Osman oraya gidiyor. Kabe'yi ziyaret etmiyor. Hatta müşrikler ona ziyaret ediyor. Ziyaret etmiyor. Kabe'nin yanındayken başını kaldırıp Kabe'ye bakmıyor. Allah Resulü görmedikçe ben bakmayacağım diyor. Böyle bir itaati var. Allah Resulüne sevgisi, vefası var Hazreti Osman'ın. Buraya kadar ikinci videoda daha farklı bir konu anlatacağım. İnşallah Rıdvan biatı, Allah Resulü'nün burada konaklanmasının gerçekleştiği yer Osmanlı tarafından bu mescit yapılmış. Daha sonra bu mescit onarılmamış. Yanına yeni bir mescit yapılmış ve o şekilde biz orada iki rekat namazımızı kılıp ihrama gireceğiz inşallah.